Nihayet vakit geldi. Bugün evleniyoruz. Yıllardır bugünü bekliyordum. Düğün ezgileri hayatımın yeni döneminin başladığını söylüyor. Yollar ne kadar sert ve zorlu olsa da aşacağız. Çünkü gerçek aşk bir gün mutlaka karşılığını bulur. Tıpkı bizim gibi. Bugün birbirimize verdiğimiz her yeminle ben sana aidim.
Ben de sana.
Yedinci yemin. Bu da son turunuz. Tanrı hepinizi korusun. Tanrı korusun. Acele, acele edin lütfen. Acele edin. Tanrı hepinizi korusun.
Sanırım bu düğünü istemeyen birileri geliyor. Bu son dönüşle sana söz veriyorum Keshav. Yaşayacağın her sorunla senden önce ben yüzleşeceğim. Değer verdiğim herkesle senin için savaşacağım. Ayrılmamızı isteyenleri asla affetmeyeceğim. Son nefesime kadar onlarla savaşacağım Keshav.
Yılanlar! Kaçın!
Peder, son tur bitmedi.
Herkes kaçsın!
Yeminimizi tamamlayalım.
Kaçın! Hayır hayır yapamam ben.
Peder bekleyin.
Daha fazla yaklaşma. Yaklaşma diyorum sana. Elimde ateş var. Seni yakarım.
Hayır, yapmayın. Durun. O sizden biri. Anlamıyor musunuz? Onu rahat bırakın.
Sen Nagvanş topluluğunun prensesisin ve bir insanla mı evleniyorsun?
Onu seviyorum.
Bunu nasıl yaparsın kızım? Unuttun mu? Yüzyıllık bekleyişi tamamladıktan sonra şekil değiştiren yılan olma hakkı kazandın. Sana insanlarla birlikte yaşama izni verildi. Ama bu izin sadece aralarında yaşaman içindi. Onlara aşık olamazsın. Sen buraya geldiğinden beri Naglok'ta kaos hiç bitmedi. Umarım seni lanetlemiyorlardır.
Umurumda değil.
yirmi beş yıl daha beklemek mi istiyorsun? Tekrar sıradan bir insan mı olacaksın? Bu evlilikle ve bir de çocuğun olduğunda yavaş yavaş özel güçlerin zayıflayacak ve takım yıldızları sıralanıp ay dördüncü evreye girdiğinde, Rahu ile Ketu bir araya geldiğinde, işte o gün ne yaparsan yap bütün güçlerini tamamen kaybedeceksin. Bir daha istesen de sonsuza dek asla yılan şeklini alamayacaksın. Ve çocuğun da doğduğunda şekil değiştiren bir yılan olamayacak. Yılan formuna girebilmek için yirmi beş yaşını doldurmak zorunda kalacak. Ve orijinal hale dönmek için gezegenlerin tekrar sıralanmasını bekleyecek.
Aşk fedakarlık ister anne. Yüz yıllık sabrımın karşılığında sonsuz aşkı buldum. Sonunda aşık olduğum adamla evleniyorum. Benim için bu aşk hayattaki en önemli şey anne.
Bir yılanla bir insanın evlenmesi bu dünya için en korkunç şeydir.
Ben bugüne kadar Naglok'a sadık kaldım. İsteseydim kendi mabedimizde de evlenebilirdim. Ama o mabedin klanım için önemini biliyorum. Büyüklerimiz bunun...
Sus! Onlar hakkında konuşma. Ve sakın mabedimize böyle bir hakaret edeyim deme. Sen Naglok geleneklerine karşı geldin. Çocuğun doğduktan sonra gezegenlerin sıraya girmesiyle beraber hiç beklemediğin bir anda yılan güçlerini kaybedecek ve ortada kalacaksın.
Şekil değiştiremeyeceksin. Ağlayacak ve çaresizce yalvaracaksın. Ama artık asla bizim gibi olamayacaksın.
Bir yıl geçti. Aşkım benim yanımda ama ikimizin ailesi de hep bizden uzak durdular. Ama bir gün onun ailesi bizi götürmek için geldi.
Mutlu olun. Tanrı sizi korusun.
Kızım, bu Akaş. Babanın abisi gibidir. O senin amcan sayılır. Büyüdüğün zaman ona amca diyeceksin.
Tamam, Keşav.
Evet.
Gidelim mi?
Ben sizin aileniz için çalışan biriyim ve ailenin bütün üyeleri sizin gelişiniz için hazırlanıyor.
Akaş'ın ailesinin bize bunları yapacağı hiç aklıma gelmezdi. Hepsi bana Nanabay, Nanabay, Nanabay derdi ve onlar benim ailem gibiydi. Bugün yaptıklarına inanamıyorum.
Neden telefonu açmıyor ki? Kesin taşıyacak bir şeyler buldu.
Evet.
Taşıman bitti mi?
Ne yıkaması?
Yıkama demedim, taşıma diyorum. Keşav'ın eşyalarını taşıyorsun değil mi? Bırak onları. Sen uşak değilsin, dinle. Yüzde yirmi olan ortaklık payın hiçbir zaman yüzde yüze çıkamayacak. Olmuyor işte, anla bunu.
Sen ne diyorsun?
Beni bu eve getirme amacını gerçekleştirdim diyorum sana.
Çok mutluyum Vuruşali. Nanabay'ın çocukları eve geliyor. Hem de kızlarıyla beraber.
Ama o gün hayatımızın nasıl değişeceğini bilmiyorduk. Gezegenler sıralanmak üzereydi.
Kahretsin.
Bayım, araba çalışmıyor.
Nasıl çalışsın ki? Sigortası yanmış.
Akaş abi.
Aa, Keşav, başka bir araba ayarlayacağım. Bu artık çalışmaz. Bir araç kiralayabiliriz.
Burada araba bulmanız çok zor.
Bayım, deve olur mu?
Ha, olmaz. Hayır.
İsterseniz deve ayarlayabilirim.
Ha, hayır olmaz. Mantaya ile bebek rahat edemez.
Akaş abi, deveyle gidelim. Hem açık hava bebeğe daha iyi gelir, ne dersin?
Evet, hadi gidelim.
Tamam, hadi git. Üç tane de deve ayarla. Hadi git, hadi.
Peki efendim.
İstasyonda vardır.
Alo.
Her şey plana göre ilerliyor. Akaş gerçekten çok saf. Buradan herkesin birlikte gideceğini düşünüyor. Ama tabii ki onun bilmediği bir şey var. Ben üç değil, iki deve ayarlayacağım. Şu an saat beşe beş var. Biraz sonra ikisi orada kalacak. Keşav'la karısı çölde terk edilecekler.
Tamam ama dikkat edin de develer mabedin yolundan gitsinler. Çünkü ne olacaksa orada olacak. Planımızın başarılı olması mabedin oradan geçmelerine bağlı. Nanabay, biz sadece bu sırrı öğrenmek istiyoruz. Kırmızı Tepe'deki mabedin sırrını.
Bunu asla bilemeyeceksin. Ama Akaş senin yaptıklarını kesinlikle öğrenecek.
Akaş burada değil ki. Senin çocuklarını almaya gitti. Bu harika. Hepsi geliyor. Ölmek için geliyorlar buraya.
Onlara bir şey olursa...
Hiçbir şey yapamazsın gerizekalı. Sizin hizmetçiniz olduğumuz zamanları unutsan iyi olur. Şimdi artık güçlü ve zengin olma sırası bizde.
Sen şimdi bize Kırmızı Tepe'deki mabedin sırrını söyleyeceksin. O hangi aileydi? Konuş ihtiyar, yoksa seni hemen öldürürüm burada.
Ne yaparsan yap, o sırrı benden öğrenemezsin. Öldüreceksen öldür beni, razıyım.
Ha, iyi haber. Akaş abim Keşav'ın yanından ayrılmış. <laughs>
Hadi abla, önce Keşav'ı öldürelim.
Sonra da bebeği.
Lütfen Keşav ve ailesinden uzak durun. Birini öldürecekseniz beni öldürün. Ama lütfen oğluma, gelinime ve torunuma zarar vermeyin.
Nanabay, Nanabay, biz de yapmak istemiyoruz. Ama bize başka bir yol bırakmıyorsun. İra.
Bak Nanabay, kırık kemiklerle cennete gitmen hoş olur mu sence? Olmaz değil mi? O yüzden bize karşı gelme çünkü kazanman imkansız.
Her neyse, gelinin bizimle savaşmak için geliyor. Bazı özel güçleri olduğunu duydum. Görelim bakalım. Sizi ölmekten kurtarabilecek mi? Ne yapacak?
Çok konuşuyorsun.
Vuruşali, ben senin kocana hep kendi oğlum gibi davrandım. Kendi oğlum gibi. İyiliğin karşılığı bu mu olmalı Vuruşali? Keşav ailesinden uzak dur. Sana yalvarıyorum Vuruşali. Onlar daha yeni evlendiler.
Biliyorum. Hepsini biliyorum. Gelininle ilgili çok şey duydum biliyor musun? O kız kimdir? Onları evden neden attığını bilmek istiyorum. Ve buna rağmen ne oldu da onları tekrar kabul ediyorsun?
Hadi söyle Nanabay. Neden bizi zorlayıp ablamı bu kadar üzüyorsun?
Hiç merak etme, şimdi gününü görecek.
Hadi söyle.
Rat.
Ölmek mi istiyorsun söyle. Kırmızı Tepe'deki mabedin sırrı nedir yoksa o mabedin önünde herkesi tek tek öldürürüm.
Söyleyemem. Öldürün beni.
Bu gece kıyamet kopacak. Senin sadece servetini değil, canını da alacağız.
Kendi insanlarımıza gidiyoruz, ailemizin yanına. Keşav, bunlar kim?
Bilmiyorum, bakarım. Yenge, sen miydin? Endişelenme. Akaş abimin ailesi. Bizi almaya mı geldiniz? Ama onlar kim? Baba, anne, Vişal abi, yenge, Rihan. Siz ne yapıyorsunuz? Onları bırakın.
Yakalayın şunu.
Keşa!
Manyata! Hayır! Sakın yaklaşma! Yeminim için orada kal!
Sırrı söylemiyorlarsa hepsini öldürün.
Hayır!
Pederin söyledikleriyle benim şüphelerim doğruymuş. Gezegenler birazdan sıralanacak yılan kraliçesi.
Manyata!
Ay, canın mı yandı yılan kraliçesi? Affedersin gelinim. Sana ne desem acaba? Yılan kraliçesi diyemem. Çünkü eskiden Nagvanş prensesiydin değil mi? Bir insanı Keşav'ı sevip onunla evlendikten sonra kendi klanına ihanet ettin.
Şaşırdın mı? Benim bunları bilmeme yani. Şaşırdın mı? Hepsini bana sizin nikahınızı kıyan peder anlattı. Hem bu konuyu hem de bu yüzden annenin seni lanetleyişini anlattı bana. Ve o gün geldi. O an geldi. Takım yıldızlarının sıralanıp ayın dördüncü evreye girdiği Rahu ile Ketu'nun bir araya geldiği. Ne bekliyorsunuz? Öldürün hepsini!
Hayır! Anne! Baba!
Aa! Keşa! Gözlerim, gözlerim!
Ne oldu abla? Gözlerini mi kaybettin?
Saçma sapan konuşma Ketki.
Ne oldu?
Abla, Kırmızı Tepe'deki mabede doğru koşuyor.
Bırakın da koşsun. Oraya giderek kendi ölümünü çok daha acıklı hale getiriyor. Onu orada öldürecekler. Kırmızı Tepe'deki mabedin önünde. Ne diye kaçıyorsun? Ölümden kimse kaçamaz.
Beni yakalayamazsınız.
Bebeği ver. Ver hadi. Ver diyorum.
Ver şu bebeği bize. Çabuk ver.
Ver diyorum.
Hayır!
Kaçamasın bir yere.
Bebeğimi size vermeyeceğim. Beni iyi dinleyin. Hepinizi bulup öldüreceğim. Herkes mutlaka günahlarının cezasını çekecek. Ben yılanım. Şekil değiştiren bir yılan. Ve hepinizden intikam alacağım. Duydunuz mu beni? Hepinizden tek tek intikam alacağım. Hepinizden!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.